Kürt hareketinin, bak şimdi bir defa rejim kısmını bizim değiştirmemiz çok zor, çok mümkün değil, değil mi? Yani hani kayyum atamayın dediğimiz zaman kayyum atamayan bir merkezi idare veyahut da bir e, yönetim söz konusu değil.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şimdi buradaki sorun ikinci bir noktayı da koymak lazım. H D P'nin, Yeşil Sol Parti'nin temel belediyeleri kazanmak gibi bir sorun da yok. O zaman buradaki sorun nedir biliyor musunuz? Buradaki sorun demokratik bir çeper kuramamak bu belediyeler etrafında.
Evet. Hı hı.
Yani e, şu, bu belediyelere siz tabanınızda coşkuyu yaratabiliyorsanız, heyecan yaratabiliyorsanız bu belediyelere tabanın sahip çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Yani sizin halkı mobilize edebilmeniz gerekiyor bu belediyelere sahip çıkması için. Hani yoksa ne siz e, yani ortada zaten belediyeleri kazanmak gibi bir sorun olmayacaktır. Tahmin etmiyorum. Büyük ölçüde yine kazanılacaktır. Mesele bunlara sahip çıkılmasında. Şimdi o zaman burada da ikinci bir sorun şu. Acaba niçin milyonun üzerindeki milyonluk Diyarbakır Belediyesi'ne e, beklenilir bir şekilde tabandan bir sahip çıkış olmadı?
Hı hı.
Bununla iyi yüzleşmek lazım.
Evet.
Bununla, bununla iyi hesaplaşmak